Herkese merhabalar, ben Halil. TapirCast'imizin bugün konuğu geçtiğimiz günlerde İstanbul'da düzenlenen Huawei Developer Day'de konuşmacı olarak katılmış ve şu anda Huawei'de Senior Solution Engineer olarak çalışan Muhammed Salih Karakaşlı. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Müsaadenizle ben sizleri kısaca dinleyicilerimize tanıtmak istiyorum.
Tabii.
Salih Karakaşlı üniversite hayatına 2008 yılında İstanbul Ticaret Üniversitesi Endüstri Mühendisliği bölümünde başlamıştır. Sonrasında bilgisayar mühendisliği ile çift anadal programını başlatan Salih Karakaşlı, 2013 yılında Endüstri Mühendisliği ve 2014 yılında Bilgisayar Mühendisliği bölümlerini fakülte birincilik derecesiyle bitirmiştir. Öğrencilik hayatı sırasında çeşitli projelerde görev almış. Örneğin şu an Android Market'te halen insanların kullanabildiği ve binlerce indirmesi ve aktif kullanıcısı olan HesapTut uygulaması mesela kendisinin üniversite hayatında geliştirdiği bir uygulama. Mezuniyetinden sonra ise Huawei'de asistan yazılım mühendisi olarak göreve başlamıştır. Bugün yine kariyerine Huawei'de Senior Solution Engineer olarak görevine devam etmekte olan Karakaşlı, Huawei içerisinde 4 ödüle layık görülmüştür. Kısaca özgeçmişini ben bu şekilde anlatmaya çalıştım. Kendisinin başarılarından ötürü tebrik ediyoruz.
<laughs> Teşekkür.
Eklememiz gereken unuttuğumuz bir yer var mıdır?
Yok, gayet fazlasıyla açıklamışsınız. Teşekkürler.
Elimizden geldiğince oluşturmaya çalıştık. Müsaadenizle eğitim hayatınız hakkında birkaç soru ile söyleşimize başlamak istiyorum. Benim şu an lisans öğrencisi olarak merak ettiğim konu çift anadal yapmanızdaki sebebin ne olduğudur.
Hı hı.
Ve bu çift anadal yaparken iki bölümü de birinci olarak bitirdiğinizi biliyoruz. Bu çalışma disiplini ve programı nasıl sağladınız? Bunları ben merak ediyorum.
Tamam. Öncelikle beni davet ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Üniversitenin bir öğrencisi, bir mezun öğrencisi olarak burada oluyor olmak, bilgilerimi sizlerle ve öğrencilerle paylaşıyor olmak beni çok gururlandırdı. Soruya gelecek olursak aslında benim ilk ana dalım endüstri mühendisliğiydi. Daha sonra bilgisayar mühendisliği çift anadalına başladım. Çift anadala başlamamın en büyük nedeni baktığınızda lise döneminden beri hep bilgisayar mühendisi olmak istememdi. Tercih döneminde yaptığımız bir hata diyebiliriz. Endüstri mühendisliğine yolumuzu kesiştirdi ve orada öğrenciyken aslında gerçekten ilgimin hala bilgisayar mühendisliğine odaklı olduğunu fark ettim. Ve bu noktada bir şey yapmam gerektiğini düşünüyordum. Ve araştırdım. Üniversitenin sağladığı imkanlar doğrultusunda ÇAP için başvuruda bulundum ve kabul oldu. Kabul olduktan sonra tabii dersler belirleniyor. Sizin biraz daha yoğun bir programınız oluyor. Hem endüstri mühendisliğine hem de bilgisayar mühendisliğine odaklanmanız gerekiyor. Çünkü ilgisi olanlar bilirler.
Çap yaparken ana dalı ihmal etmek çapın otomatikman sonlandırılmasına yol açıyor. Yani belli bir not ortalamasının altına düşerseniz belli bir dönem çapa devam edemiyorsunuz. Bunu da bildiğim için aslında daha düzenli çalışmaya başladım. Yani benim en sevdiğim şey dersi derste dinleyip anlamaktı. Dersten çıktığımda o dersle ilgili kafamda çok az bilmediğim nokta bırakırdım ve bu şekilde çalışmalarımı düzenli yürütürdüm. Sadece sınav dönemi sınavlara çalışmak değil, dediğim gibi tüm bu çalışmayı döneme ve belli zamanlara yaymak aslında sizin işinizi çok daha fazla kolaylaştırıyor diye söyleyebilirim.
Şeyi sormak istiyorum. Çift anadal yaparken bütün derslere girebiliyor muydunuz? Takviminiz büyük ihtimalle giremiyordunuz.
Şöyle, seçmeli dersler dışında zorunlu derslerde çakışanlar oluyordu ama siz çap yapmak istediğinizde İstanbul Ticaret Üniversitesi'nin burada övünerek söyleyebilirim.
Hı hı.
Bazı dersleri ben tek çap yapan öğrenciydim.
Hı hı.
Bana özel zamanladıkları bile oldu. Yani yardımcı olma konusunda sağ olsunlar.
Evet.
Çünkü bu güzel bir şey. Yani bir öğrenci bir şey başarmak istediğinde üniversitenin o öğrenciye sağladığı imkanlar, kolaylıklar, bu noktada ben hiçbir sorun yaşamadım.
Hı hı.
Çok az bir çakışmayla tüm dersleri güzel bir şekilde tamamlayabildik.
Tekrardan tebrik ederiz.
Sağ olun.
Peki bu üniversite eğitiminin sırasında bahsettik az önce. Mesela bir Android uygulama geliştirip bunu pazara sunmuşsunuz.
Hı hı.
Ve halen de ya ben Google'da araştırdığımda önerilen 8 uygulama arasında falan çıkıyor hâlâ.
Hı hı.
Bu uygulamayı, yani bunu özellikle vurguladım çünkü üniversite hayatında bunu geliştirip bu kadar sürekliliğini sağlamış pek fazla insan tanımıyorum. Yaptığınız bir proje olarak değerlendiriyorum bunu ve üniversite hayatında yaptığınız stajların ve projelerin bilgi ve deneyimi nedir?
Hı hı.
Bunlar gelecek yaşamınızda size nasıl faydalar sağlamıştır?
Tabii bahsetmeye çalışayım. Aslında bu biraz kişisel hobi. Yani ben yaptığım iş yazılım mühendisliği ama bu işi daha önce de söylediğim gibi bir iş olarak görmüyorum. Bu benim bir ilgi alanım ve yani bu gitar çalmak gibi ya da şarkı söylemek gibi bir şey benim için. Bunu böyle gördüğünüzde bir kişisel proje geliştirdiğinizde bunu kendi çocuğunuz gibi düşünebilirsiniz. Yani emek veriyorsunuz ve onu büyütüyorsunuz, geliştiriyorsunuz ve diğer insanlar bunları kullanarak bir fayda sağlıyor.
Evet.
Siz de nacizane tabii gelir de sağlayabiliyorsunuz. Bunlar hayatın gerçeği. Bir gelire ihtiyacınız var yaşamayı bilmek için. Stajlara baktığımız zaman da staj dönemleri oldukça önemli. Çünkü öğrenci olarak bir teorik bilgi aldıktan sonra bunun pratikte nasıl kullanabileceğini stajlarda ilk tanıştığınız nokta. Bu noktada maalesef bir gerçek var. Firmalar stajyerlere gerekli önemi vermiyorlar. Bunu kimse inkar edemez. Çünkü biliyoruz normal iş dünyasında herkesin bir yoğun programı var. Burada yeni gelen bir ay arasında kalacak bir öğrenci için çok da fazla iş yüklerini ayırıp onlara ilgilenemiyorlar. Buradaki kritik nokta sizin o stajdan ne beklediğiniz ve o stajı nasıl yönlendireceğiniz. Eğer oraya gidip sadece bir staj defterini doldurmak için vakit harcıyorsanız bu size hiçbir şey katmayacaktır. Size iş verilmesini bekleme zorunluluğunuz da yok.
Kendinizi çok kısa bir sürede oradaki kişilere gösterebilirsiniz. Ben staj yaparken bir konu araştırması yapıyorlardı. O zaman NoSQL dediğimiz veri tabanları çok yaygın değildi. Programın bir kısmında NoSQL veri tabanı Mongo'ydu o zaman. MongoDB. Onu kullanmak istiyorlardı ve bununla ilgili çalışmalar yapıyorlardı. Ben bunu duydum, kulak misafiri oldum ve dedim ki ben araştırma yapabilir miyim bu konuyla ilgili? Şu an bir işim yok, burada duruyorum. Tabii dediler ve onlara bir rapor hazırlamıştım. Yaklaşık 4-5 sayfalık. Güçlü yanları, kötü yanları, implementasyon örnekleri gibi. Ve bu raporu onlara sunduğumda çok şaşırdılar. Yani dediler ki, şöyle hatırlıyorum, hani bir stajyer olarak firmamıza bugüne kadar yapılmış en büyük katkıyı yaptın, seni tebrik ederim dediler. Çünkü bu istemekle alakalı. Orada bir zamanınız var. YouTube'dan video da izleyebilirsiniz. Ama onlara yardımcı olabileceğiniz bir konu seçip o konuda araştırabilirsiniz. YouTube'dan video izlemek de benim hobim. Ama bu şekilde yeni teknoloji araştırmak da benim hobim. Ben orada bulunduğum için bu hobimi tercih ettim ve çok da güzel ilişkilerim oldu staj zamanında. Kendileriyle daha sonra çalışmadım tabii ki ama hala bazı sosyal medya üzerinden iletişime geçip konuşuyoruz, birbirimizi takip ediyoruz oradaki arkadaşlarımızla.
Teşekkür ederiz paylaştığınız bilgiler için. Yavaş yavaş profesyonel mesleki yaşamınıza da geçmek istiyorum.
Hı hı.
Üniversitede başarılı bir öğrenci olduğunuzu ve istekli bir kişi olduğunuzu öğrendik. Peki bu iş hayatınızda Huawei'de çalışırken bu size ne gibi projelerde çalışma imkânı sağladı? Orada neler yaptınız?
Hı hı.
Nasıl projeler yürüttünüz acaba?
İşe ilk başladığınızda tabii ki ister istemez bir tecrübeniz olmadığı için uzun bir süre sizi yeni mezun olarak değerlendiriyorlar. Buradaki de aslında bir algı, yani yeni mezun kişinin ya da bir öğrencinin ne derecede bir tecrübe sahibi olduğu, ne işler yaptığı veya ne kadar hızlı adapte olabileceğiyle alakalı bir süreç. Dediğimiz gibi yeni mezun dediğimiz zaman aslında sektörü çok daha az bilen, işlerin nasıl yürüdüğüne çok daha hakim olmayan ve sadece bir giriş seviyesi, sektöre giriş seviyesi olarak değerlendiriliyor. Ama siz zaten öğrencilik yıllarınızda veya staj dönemlerinizde veya staj dışı kendi yaptığınız part-time çalışmalarınız da olabilir bunlar. Çünkü üniversitede gayet bol zaman bulabiliyorsunuz. Burada kendini geliştirdiğinizde, şirkete girdiğinizde otomatikman bunu hissediyorlar. Yaklaşık bir hafta sürer. Bir yeni öğrencinin ne kadar hızlı adaptasyon olacağını anlayabilmeniz bir hafta içerisinde anlarsınız. Bunu gösterdiğiniz takdirde gelişiminiz şirket içinde hızlı oluyor. Benim de aslında biraz böyle oldu. Bunu tabii övünmek için söylemiyoruz. Yanlış anlaşılmasın. Sadece bu yapıldığında bunun mümkün olduğunu ve bunu başaran insanların sektörde bulunduğundan bahsediyorum. Ben de bunu başaranlardan biriyim. Bunu açık bir şekilde tabii söyleyebiliriz.
Şeyi sormak istiyorum. Bu bir haftalık uyum sürecinde önemli olan şey girişimci olmak yoksa projelere katkı sağlamak, hani, bir haftalık süreç tam olarak nasıl işliyor?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani siz kendinizi bir haftada gösterdiniz diyelim. Bu sürede insanlar ne yapması lazım?
Şöyle söyleyeyim. Önemli olan bir haftada içerisinde bir projeye dahil olup bir output vermek tabii ki mümkün değil. Çünkü siz zaten şirketlere girdiğinizde genelde 2 aylık bir probation dönemi vardır, hazırlık dönemi.
Hı hı. Evet.
Bu dönemde size genelde firmalar bir tane eğitmen tarzı bir çalışan atarlar, tutor dediğimiz ve bu size şirketi ısındırmaya ve şirketteki temel bilgileri aktarmaya.
Hı hı.
Sadece o insana karşı gösterebileceğiniz heves ve özveri dahi bu noktada önemli. Yani size sorduğu sorulara veya temel bilgiler konusunda ona verebileceğiniz ayağa yere basan cevaplar zaten otomatikman bunun bir üst seviyeye raporlanmasına yol açıyor.
Hı hı.
Yani o kişi gün sonunda yeni aldığımız çocuk nasıldı diye sorduklarında canavar, mükemmel sözcüklerini söyledikleri zaman zaten bir adım öne çıkıyorsunuz.
Hı.
Çünkü aynı anda 5-10 kişi şirkete giriliyor genelde. Kurumsal şirketler toplu alım yaptığında genelde aynı döneme denk geliyor. Onların içinden sivrilmek aslında ilk noktası işin diye söyleyebilirim.
Teşekkür ederiz paylaştığınız bilgiler için. Sorumuzun başında ne tarz projelerde çalıştığınızdan bahsetmiştik. Bu giriş bilgisinden sonra oradan devam edebilirsek memnun oluruz.
Şöyle söyleyeyim, ilk başladığım zaman çalışmaya telekomünikasyon altyapısında kullanılan bazı yazılımlarda çalıştım. Bizim işte yıldız 100 kare yazıp göndermek ya da IVR dediğimiz otomatik aradığınızda size bir robot konuşuyor, 1'e basın, 2'ye basın, bu tarz sistemler ve aynı zamanda ringtone dediğimiz çalarken dinlet.
Hı hı.
Yani aradığınızda karşı taraf açana kadar bir müziğin çalması, bunun yönetilmesi gibi biraz daha Java taraflı, mikroservis tabanlı yazılımlarda görev alıyordum. Ufak görevlerdi bunlar. Ama bu kısa sürdü. Bundan sonra Big Data platformuna geçiş yaptık. Benim üniversite yıllarımda çalıştığım konulardan biriydi Big Data. Bu yüzden bu proje ekibine dahil oldum. CV'mde ve şirkete girerken belirttiğim bilgiler doğrultusunda. Ve burada işte Hadoop Big Data sistemleri ya da in-memory computing dediğimiz çeşitli hesaplama teknikleri ve aynı zamanda veri tabanı tarafında çok farklı ilişkisel veya ilişkisel olmayan veri tabanları üzerinde 3-4 yıl gibi uzun bir süre çalışma fırsatı buldum. Burada çok fazla yurt dışı seyahatleri de yaptık. Biz bu projeleri yaparken genelde Türkiye'ye değil yurt dışındaki ülkelere, hem Almanya, İtalya gibi Avrupa ülkeleri hem de Kenya gibi daha böyle Afrika taraflarında olan ülkelere de destek veriyorduk. MTN Group diye o zaman geçirdiğimiz bir grup vardı. 24-25 farklı ülkede tek bir altyapıyla çalışan çok büyük bir platformdu. Onun sonunda da son aylarda, son bir yıldır aslında biraz daha mobil teknolojileri odaklı bir projeye geçiş yaptım. Burada geçişimde işte aslında az önce bahsettiğimiz bu üniversite yıllarında yaptığım bir uygulama sayesinde oldu.
Hı hı.
Çünkü Huawei Türkiye Ar-Ge merkezinde bir Android geliştirme ekibi yoktu. Böyle bir proje geldiğinde benim böyle kişisel hobim olduğunu bilen bir iş arkadaşım Üst yöneticiye beni önerdiğinde ben otomatikman bir mülakat için seçilmiş oldum. Ve aslında bu işin Türkiye'ye getirilmesi noktasında ilk görüşmeyi sağlayan ve şu an 200'e yakın kişinin çalıştığı projedeki ilk bu işi yapan kişi ben oldum. Bir işi ilk yapıyor olmak her zaman sizi bir adım öne çıkarır. Ben de bunu yaşadım ve bunun olmasına vesile olan şey de üniversite yıllarında yazdığım bir programdı. O yüzden aslında az önce sorduğun sorunun da bir cevabı oluyor. Yani kendiniz için yapacağınız herhangi bir yatırımın belki 10 yıl sonra karşınıza çıkma ihtimali var. Benim çıktı ve 5 yıl deneyimliyken çıktı. Yani düşünün, 5 yıl boyunca yaptığım hiçbir şeyin etkisi yokken sadece üniversite yıllarında yaptığım bir projenin beni bu noktaya getiriyor olması benim için çok değişik bir duyguydu diye söyleyebilirim.
Yani yaklaşık 7 yıl önce yaptığınız bir şey, 7 yıl sonra sizin kariyerinize yön veren ve şirkette yeni bir departmana seçilmenize sebep olan bir olay oldu yani.
Hı hı. Hı hı. Aslında benim için de sürpriz bir şeydi. Yani bunu beklemez, kimse beklemez. Normalde çalıştığınız bir standart bir proje varken bir anda çok daha farklı bir projeye ve hani sizin belki daha hoşunuza gidecek bir proje ya da daha şirkete katkı sağlayabileceğiniz bir projeye geçiyor olabilmek oldukça güzel bir şey. Benim için de böyle oldu. Ve bu projeye ilk geçenlerden biri oldum. Çünkü üniversite yılında yapmış olduğum bir çalışma, bir uygulama ve bu ekosistemi biliyor olmam bu noktada bana güvenmelerini sağladı. Yani işin özeti aslında şu, siz yaptığınız hiçbir şey boşa değil. Üniversite yıllarında yaptığınız normal okul ve dönem projeleri dahi gün geliyor karşınızda size bir köprü oluşturabilecek bağlantılar ve yollar açabiliyor. O yüzden elimizden geldiğince bu noktalarda çalışmalarımızı arttırmamız gerekiyor.
Hı hı. Teşekkürler. Bunlar da umarım dinleyicilerimize lisans seviyesinde varsa bir canlı yaşanmış örnek olarak faydalı olur.
Evet.
Ya ben faydalandığımı düşünüyorum. Teşekkür ederim. Konuşmamızda Huawei'in yaklaşık 24 ülkede R&D departmanının olduğundan bahsettik.
Hı hı.
Araştırma geliştirme departmanının olduğundan bahsettik. Düşündüğünüz zaman mesela öğrencilik hayatınızda böyle bir şirkette çalışmayı hayal ediyor muydunuz? Ve hani global ve yereldeki araştırma ve geliştirme şirketlerinde çalışmanın farkı nedir acaba? Biraz bundan bahsetsek.
Hı hı. Tabii. Yani öğrenciyken aslında çok farklı şeyler hayal edebiliyorsunuz. Çünkü evet, bir staj dönemi yaşıyorsunuz, bir giriş yapıyorsunuz ya da kişisel projeleriniz ama nerede çalışabileceğiniz, ne tarz işler yapabileceğiniz noktası kafanızda çok net olmuyor. Benim açıkçası ilk Çalışma hedefim üniversitede kalıp araştırma geliştirme yapmaya devam etmekti. Ve bunun paralelinde bu bazı nedenlerden ötürü gerçekleşemedi. Süreçler uzadı ve bu noktada tabii siz de zaman geçtiği için bir işe girmek ve aslında deneyiminizi arttırmak istiyorsunuz. Çok da fazla bekleyebilecek ve kaybedebileceğiniz zamanınız olmuyor. Huawei ile yollarımız kesişti. Bu noktada Huawei'yi benim açımdan cazip yapan noktanın birincisi Ar-Ge merkezi olması. Çünkü ben üniversitede kalmak istediğimde Ar-Ge yapmak için üniversitede kalmak istiyordum. Üniversiteler bu amaçla çalışmak için çok uygun ve elverişli ortamlar çünkü. İkinci noktası ise Huawei'nin global bir firma olması. Yani girmeden önce Huawei'yi araştırdığınızda, Huawei o zaman bu kadar bilinir değildi. Şu an herkes tarafından bilindiğine eminim. Ama benim çalışmaya başladığım yıllarda en azından sektörle ilgisi olmayan insanların bilmediği bir firmaydı. Global bir firma olduğunu öğrendim ve gerçekten dünyanın her yerinde farklı noktalarında Ar-Ge merkezinin olması ve aslında araştırma ve geliştirmeye şu an dünyadaki en çok önem veren firmalardan biri olması. Özellikle Huawei'in Ar-Ge tarafına yaptığı yatırımlar şu an kendisini dünyada birinci sıraya taşıdı. Son yıllarda yaptığı yatırımlarla. Bu ölçekte bir firma olması ve benim dünyanın farklı yerlerinde farklı insanlarla ortak Ar-Ge çalışmaları yapabilecek olmam beni çok heyecanlandırmıştı. Ve bu yüzden Huawei'de severek çalışmaya başlamıştım. Ve çalışmaya başladıktan sonra şunu görüyorsunuz. Global bir firmada çalışmak demek ve Ar-Ge olarak çalışmak demek, Ar-Ge mensubu olarak aslında sizin sonsuz bir öğrenme döngüsü içine alıyor. Bu sonsuz öğrenme döngüsü içerisinde herhangi spesifik bir alanınızın olma zorunluluğu yok. Yani o an araştırma ve geliştirme yapılması gereken bir konuyu çok kısa sürede kavrayıp mevcutta dünya nerede, hangi noktada, biz hangi noktalarda geliştirme yapabiliriz, hangi özelliğimizi geliştirebiliriz ya da hangisinde daha gerideyiz gibi birçok sorunun cevabını arayabiliyorsunuz. Ve bilmekten ziyade öğrenmeyi bilmek çok daha önemli bir hale geliyor. Ve global olması nedeniyle de aslında çok farklı kültürlerle, insanlarla ortak çalışmalar yürütme noktasında bir çalışma yapmanız gerekiyor. Bu noktada gün geliyor bir Hindistanlı çalışanla beraber oturup çalışıyorsunuz. Gün geliyor bir Çinli kişiyle oturup çalışmak zorunda kalıyorsunuz. Bunlar hem dünyaya bakış açınızı değiştiriyor, hem size farklı vizyonlar ve ufuklar oluşturuyor. Çünkü sürekli Türkiye'de çalışmak ve Türk kültürüyle büyümek aslında bizim bakış açımızı, dünyaya karşı olan bakış açımızı biraz daraltmış oluyor. Bu noktada ne kadar kendimizi dünyaya açabilirsek o kadar farklı gelişim, o kadar daha iyi gelişimimizi sağlayabiliyoruz.
Böyle bir firmanın Türkiye ayağında çalışmak ise tamamen ayrı bir gurur kaynağı bizim için. Biz her yerde, yaptığımız her işte, dünyanın her yerinde Huawei'nin Türk mühendisleri, Huawei'nin Türkiye Ar-Ge birimi olarak anılıyoruz. Ve bu gerçekten yani Türkiye'de çalışarak bu tarz büyük ölçekli işlerde büyük roller alabilmek bizi gururlandırıyor.
Sanırım global bir şirkette çalışıyor olmak ve bu farklı farklı milletlerden ve farklı farklı eğitim sisteminden geçip yetişmiş mühendislerle tanışıp onlarla birlikte çalışıyor olmak, size aslında bir başarılı mühendiste olması gereken temel öz nitelikler nedir? Bunu daha iyi gösteriyordur diye düşünüyorum. Sizce bu gözlemim, benim düşüncem <chuckles> ne kadar doğru? Hani sizin bir mühendiste temel olarak o gördüğünüz, başarılı bir mühendiste temel olarak gördüğünüz öz nitelikler nedir? Hani dünya genelinde dediğiniz gibi pek çok milletten mühendisle tanıştınız. Bunların başarılarının ortak noktası nedir? Bir insan nelere dikkat etmesi lazım işini yaparken?
Tabii yani bu aslında benim biraz da kişisel olarak verebileceğim bir cevap olur. Çünkü kişiden kişiye başarının tanımı da değişecektir. Kişiden kişiye beklentiler de değişecektir. Benim için başarılı olmanın ya da başarılı olabilecek insanın sahip olması gereken ilk özellik öğrenme isteğidir. Yani şu an çok büyük bir bilgi birikimine sahip olabilirsiniz. Ama siz öğrenmeye devam etmedikçe, bu öğrenme isteğiyle yeni gelişen teknolojileri öğrenmedikçe veya yeni gelişebilecek teknolojilere katkı sağlamadığınız sürece aslında 5 yıl öncesinin başarılı bir mühendisi ya da 5 yıl öncesinin başarılı bir çalışanı olursunuz. Sizin gerçek ve sürekli başarı yakalamanız için öğrenme isteğinizin sürekli canlı olması lazım ve bu işi severek yapıyor olmanız lazım. Çünkü severek yapılmayan hiçbir iş aslında hakkıyla yapılmamış demektir benim için. Bir de tabii ki hani dil konusu var. Bu aslında artık varsayılan olarak gelen bir özellik olması gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü global bir firmada çalışmak demek gerçekten İngilizcenizin belli bir seviyede olması demek. Bu hem mevcutta gelişen teknolojileri takip etmek için hem de diğer farklı milletten insanlarla ortak bir dilde konuşabilmek için olmazsa olmaz şart. Bunu artık çok belirtmiyoruz bile ama bunun kesinlikle önemi çok büyük. Bu sorunu aslında kökünden çözmemiz gerekiyor.
Türkiye'de biraz zor gibi görünüyor ama yani genel olarak İngilizce seviyemiz pek iyi değil. Yani bizimki de kötü.
Doğru söylüyorsun. Yani bu ama benim gözlemlediğim özellikle yani yeni nesille birlikte eskiye göre çok daha iyi oldu.
Hı hı.
Çünkü artık çok daha dünyayla iç içe büyüyebiliyoruz. Şu an kullandığımız servisler, internet üzerinden kullandığımız servisler ve bizi diğer milletlerle, diğer topluluklarla bir araya getiren mesafeler oldukça kısaldığı için şu an çok daha iyi durumdayız.
Hı hı. Evet. Ben de Şu ana kadar öğrendiğim çoğu İngilizceyi zaten online oyunlardan öğrendim. Hem konuşma olsun hem yazma olsun. Büyük ihtimalle o oynadığım işte online oyunlar olmasaydı bayağı kötü bir durumda olurdum ben de. Teşekkürler bu bilgileri bizle paylaştığınız için. Son olarak da sizden tekrardan lisans öğrencilerine yönelik tavsiyelerinizi almak isteyeceğim. Şu an lisansta olup birkaç yıl sonra iş hayatına başlayacak ve iş görüşmelerine başlayacak bir kişi için nelere dikkat etmesini önerirsiniz? Hangi özelliklerini ön plana çıkarmalı? Yani ön plana çıkarma derken bu reklamını yapsın, bunu bastırsın değil de kendi çalışarak ön plana çıkarması gerektiği özellikleri nelerdir acaba?
Hı hı. Şöyle söyleyebilirim. Üniversite yılları aslında baktığınız zaman bunu işin içine girince daha çok anlıyorsunuz. Sizin en rahat ve en bol zamana sahip olduğunuz zamanlar. Bunu çok farklı şekillerde değerlendirebilirsiniz. Bu değerlendirme yöntemlerinden bir tanesi ise geleceğinize yapacak yatırımlarınızdır. Bu yatırımlar aslında proje bazlı düşünmenin gereği yok. Sektörle alakalı edinebileceğiniz bütün bilgiler veya ortaya koyabileceğiniz herhangi bir proje ya da projeye benzeyen herhangi bir çalışma dahi sizin için çok büyük bir artıdır. Firmalarla görüşmeye gittiğinizde firmaların sizi değerlendirebileceği kriterler neredeyse yok denecek kadar az. Bir, mezun olduğunuz üniversite, iki, not ortalamanız. Kaldı ki çoğu firma üniversite ve not ortalamasını kesinlikle çok ciddi bir kriter olarak görmüyor. Elbet bazı şartları vardır firmaların değişken olarak ama genel olarak oradaki kişilerin bu sektörde çalışmaya olan hevesi, daha önce bireysel olarak bu işlerle ilgili neler yaptığı veya mevcut sektörde dönen gelişmelerden olan son hareketlenmelerden haberi var mı yok mu? Bunlar önemli nokta ve tabii hitap etmek, konuşabilmek ve bu konuşurken aslında düşündüğünü net olarak karşındakine aktarabilmek de önemli kriterlerden biri bizim için veya çoğu firma için öyle olduğunu düşünüyorum. Olabildiğince benim yapabileceğim tavsiye özellikle lisans öğrencilerinin olabildiğince çalışmak istedikleri sektörle veya konumla ilgili bilgi ve birikimlerini arttırmaları, bir yeni mezun gibi değil, sanki 3-5 yıldır bu sektörün içinde çalışan, çalışmasa dahi sektörde olup bitenlerin farkında olan bir birey olarak işverenin karşına çıkmaları olacaktır. Bu gerçekten sizleri bir adım, belki birkaç adım öne çıkaracaktır diğer adaylar içerisinde.
Tavsiyeleriniz için çok teşekkür ederiz. Ayrıca bu yoğun programınız arasında bizim davetimizi kırmayıp buraya kadar geldiğiniz ve bu değerli bilgilerinizi bizle paylaştığınız için de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Kısaca bölümümüzü de özetlemek gerekirse bugün Huawei'de Senior Solution Engineer olarak çalışan Muhammed Salih Karakaşlı'yı ağırladık. Kendisi üniversite hayatından bahsettiği çift anadal yapan bir öğrencinin kısaca neler yaşadığından, neler yaşayabileceğinden bahsettik. Ve nasıl bir çalışma disiplinine sahip olduğunu kısaca bize anlattı. Sonrasında Huawei gibi bir şirkette çalışmanın nasıl bir deneyim tecrübe olduğu üzerine konuştuk. Tabii bu sürede Muhammed Salih Karakaşlı pek çok ülkeden mühendislerle çalıştığı için temel olarak başarılı bir mühendis olabilmek için bir insanda hangi öz nitelikler olması lazım? Bunu vurgulamaya çalıştık. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Ben de tekrardan katıldığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Bana bu fırsatı verdiğiniz için. Kendi mezun olduğum üniversitenin böyle bir etkinliğinde konuşabiliyor olmak gerçekten benim için de çok gurur verici bir konu oldu. Sağ olun.
Tabii ki bizim üniversitemizden mezun olmuş bir kişiyi bu başarılarını gördükten sonra burada ağırlama imkanına sahip olmak da bizim için de gurur verici. Herkese iyi haftalar diliyoruz. Teşekkür ederiz.
Sağ olun.